Bugün arkadaşlarım ve yanımda abim var. Bugün karşı takımı alacağız inşallah. Yani 3-0'dan döndürme yapıyoruz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Ve adamlar geldi. Biz de arkadaş olmaya çalışıyorlar her zamanki gibi. Olmayacağım için hadi sık yani. Ben 3-0'dan sonra görürsün. Göreceksiniz. İşte bu malın amına soka. Evet arkadaşlar, diğer elimize geçtik ve arkadaşlarımın yani sesini açtım, duyabilirsiniz. Bu kim ya? Bu kim yani? Yarı kim? Ne yapıyorsun oğlum ya? Bak işte böyle salak çocuk böyledir. Salak çocuğun aklı böyle işte arkadaşlar. Ne diyeyim ben size? Hadi açık ver kardeşim, açık ver. Hadi açık ver. Açık ver, açık hadi.
Abi FBI geldi. Çekilin yoldan.
Sorama ya.
İçeri bak, bu beni sıkan mı?
Lokma me, lokma me, lokma me. Bu ki.
Ben hiç ölmemiş
Bot arkadaşlar, bot bilmiyor oyunu. Daha yeni bugün öğrettim.
Tehdit.
Şuna bir bak.
Götünü izliyor mu lan? Götünü izliyor mu lan?
<laughs> Arkadaşlar kafayı yemiş.
Tabii dur, ben onu alacağım. Şunu ben de alacağım. Oy, ona sıkmayın.
<laughs> Ona ben de alacağım diye. Öyle sinirlenmişti arkadaşlar. Son kişi de korkusundan elendi. Hadi bakayım.
Kişi var, herkes.
Alo arkadaşlar, diğer elimize geçti. Alo diyorum, kafayı yedim arkadaşlar.
3-2 şu an arkadaşlar. Ve diğer elimize geçtik. Bunlar da arkadaşlarımın sesleri.
Ne oldu?
Oha oha, havaya kaldırma Hüseyin ya.
Berat geliyor. Dal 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 dal. Dur şu kişi ben de alacağım. Ya ben onu sıkacaktım. O şerefsiz bana sıktı. Dur dur.
Geliyorsunuz. Ve adam neredeymiş? Neredeymiş?
Bizimki nerede? Dur o son ikiye sıkmayın. Ayılıp kalkın ondan sonra indi. Anladı. Kim indirdi onu?
Ve 3-3 yaptık arkadaşlar. Ve diğer elimize geçtik arkadaşlar. 3-3 yaptık. İnşallah yeneceğiz. Oradan bir bombayı kendime attım.
Go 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 go.
Aldılar ya, helal be. Son kişi galiba. Son kişi.
Dur dur şu gerizekalıyı.
Nerede Ege? Öldürme Elazığlı be.
Ya o gerizekalıyı indir.
Adam görüyorsunuz.